Bir azm eğer iman dolu bir kalbe girerse, insan da o imandaki son sırra ererse, en azgın ölümler ona zincir vuramazlar. Volkan gibi coşkun akıyor, durduramazlar. Rabbimden iner azmine kuvvet veren ilham. Peygamberi rüyada görür belki her akşam. Hep nur onun iman dolu kalbindeki mihrap. Kandil olamaz ufkuna dünyadaki mehtap. Kar kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz. Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Cennetteki alemleri dünyada görür de, mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi derde. En sarp uçurumlar gelip etrafını sarsa, ay batsa, güneş sönse, ufuklar da kararsa, gökler yıkılıp çökse, yolundan yine dönmez. Ruhundaki imanla yanan meşale sönmez. Kalbinde yanardağ gibi iman ne mukaddes. Vicdanında her an şunu haykırmada bir ses: Ey yolcu! Şafaklar sökecek, durma, ilerle. Zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. Yıldızlara bas, çık yüce alemlere yüksel. İnsanlığı kurtarmaya cennetten inen el.